Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler.
Sezer abi şimdi adam seni öldürmesin ya.
Öldürebilir. Şuradan geçelim. Düzgün bir silah
Şimdi ben olsam öldürürdüm adamı.
bulursak.
PUBG'de ben olsaydım öldürürdüm değil mi?
Hala pompalı veriyor yani. Nasıl olacak bu iş?
Olmaz yani böyle pompalı yani.
Olmaz.
Evet.
Aa, biri var. Yakınımda. Aa, burada burada burada. Bak, bak, bak.
Heh.
İneğe bak. Lan buradayım oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Sık sık sık. Aferin.
Şu AK'yi bir alabilir miyim ya? Aa, lan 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 lan.
Sık sık.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum arkadaşım.
Ne yapıyorsun? Aa, biri daha var.
Oğlum mesela bunu şimdi boş ver.
O nerede ya?
Boş ver öbür adamı.
Aa, adam bug'a. Aa, adam. Aa.
Onu boş ver. Heh.
Heh. Ananın.
Sık sık.
Lan düş artık be.
Sezer abi onun yanına gitsene o zaman. Heh sık. Sezer abi silah. Bunu var mı?
Öyle bir şey yok. Ama öyle bir şey yok. Böyle bir şey var. Kafana yedin mi spreyi kendine gelirsin. Oh, bir de fişek getirmiş. Aslanım benim. Şunu da alayım ben. Aha, adam koşuyor. Leylek.
Sık adamı sık.
Adam. Lan kardeşim bir bakacağım. Bir şey diyeceğim. Aynen aynen aynen. Aynen aynen öyle öyle bak ki rahat bir şey diyeyim sana. Geliyorum. Arkadaşın da var. Biliyorum ama yine de geliyorum.
Sık demiştim ben sana.
Neredesin? He? Nereye kaçtın? Nerede lan bu?
Oğlum yerde olduğunu kim bilir?
Üstte değil.
Sezer abi yerde olduğunu kim bilir ya?
Aa, geliyor arkadaşı. Aa, buradaymış. Şu arkadaşının...
Hop. Hadi bakayım köyüne. Lan müdürün lan. Heh. Bir headshot'ımız. Şuradan. Bak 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 bak. Hadi be. Tamam, senin arkadaşını alıyorum o zaman ben. O zaman arkadaşına bir El Fatiha. Güzel kardeşim. Sıra sende. Gösteriyorsun kafanı. Alıyorsun headshot'ını. Nasıl Efe? Bak bak gösterdi. Aynen. Aynen. Oo, hop. Şu body. Hop. Şu da headshot'ın ve seni bir headshot'la uğurluyoruz. Fişeğimiz de geldi. Drop'ta adam mı var? Sanki. Sanki. Evet. Evet. Geliyorum. Hemen. Hemen kesiyorum fişi. Sen bir git. Sen ne yapıyorsun orada? Siz karşı tarafta ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Senin arkadaşın nerede? Nerede? Aa, bir kişi daha var sanki. Hızlı bir şekilde 12 kile ulaştık. Ama sanki bir kişi daha var orada. Aa, burada. Ne yap? Lan. Oh. Sen de herhalde kaç oldu? 14. Evet. 14 kille devam. Hemen şu sargıyı margıyı basalım. Ama şurada bir bayıldı o adam ya. Yok, direkt öldü herhalde. Var. Var. Nerede? Şurada geziyor, bak bak bak. Bu da 15. Yoksa bu da 16 mı? Hadi. 16 geliyor. 16 geliyor, 16.
Anne bana mı dedin?
Şöyle seni... Ulan niye gitmiyorsun sen? Neyse şuna. Bu da 16. kilimiz. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Şuradan drop'ta neler varmış ona da bakmam. Aa, bir kişi daha var orada. Hemen bakıyorum kardeşim sana da bir saniye. Seninle şu ulan var ya.
Kardeş bir gösterir misin bana? 17. kilimi almak istiyorum da. Bir gösterin. Evet aynen aynen. Aynen. Oo, karşıda araç var. Ne oluyor orada? Lan 8x'i mi attık diyecektim, atmamışız. Sen bir. Hadi be. Onu da almış olsaydım mükemmel olacaktı. Neyse şuraya şöyle bir rush'ımız yok mu peki? Oo, bu tarafta da ses var. Bir saniye. Ben şöyle tepe noktaya çıkmam gerekiyor. Adamları rahat bir şekilde görebilmem için. Evet. Drop orada. O, şurada bir araç var. Şurada bir iki kişi var. Oradan ses falan geliyordu. Adamlar kaçıyor mu? Ne yapıyor bu? Sen şöyle bir 18. kilim olabilir misin acaba? Şunlar gidiyorlar işte. Allah Allah lan. Bir headshot'a işi bitirmiş durumdayız ve 19. kilimize ulaştık. Harika gidiyoruz. Rekorum 23 kill. Acaba 24'ü yakalayabilecek miyim? Şurada bir adam gördüm. Sen hemen bir 20. kilim olur musun kardeşim? Öyle durursan başını ezerler. Hani arkada. Nereden sıktın? Bana sıkıyor. Ama nereden göremiyorum. Gördüm. Nasıl ya? Oh. Ya başka yerden sıkıyorlar.
Bu hiç iyi olmadı. Ötekini göremedim ya. Alttakine fokustum. Diğeri de attı. Fakat göremedim ötekine. Ona bir bakış atmam lazım. He, aşağıda gördüm. Gördüm, şimdi gördüm. Biri orada. Bu AVM senin için. Karşıya da sıkıyorlar. Ben hariç 7 kişi kaldı. Orada 2 kişi var. Biliyoruz. Diğer elemanlar nerede? Neredesin? Şu karşımdaki de iyi atıyor. Güzel deniyor ama yemezler kardeşim. Böyle alırlar beynini. Hadi be! <clears throat> Adam bana denedi denedi sonra gitti. Hadi bakayım. Nasıl gitmezsin lan sen?
Sen orada bekliyor musun? Bizim Efe de davullar, zurnalar eşliğinde. Şu adamı bir alabilseydim güzel olacaktı ya. Ha? Bunlar ölümüne pusan tayfa değil mi ya? Bu da 22. kilimiz ve son 2 kişi. O da buralarda bir yerde. 24 kill! Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.